Biz sohbete başladık. Sizi de bekleriz. İş Dünyası'ndan merhaba. Haftanın ilk iş dünyasından da otomotiv sektörüne bakacağız. Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin raporlarını okuyacağız, anlamaya çalışacağız. iki bin on beş tam gazla mı geliyor, yavaş yavaş mı geliyor, İyimser temkinli dedikleri cinsten hepsini konuşacağız. O D D Başkanı Mustafa Bayraktar'la birlikte. Hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Şimdi aslında e, nasıl geliyor iki bin on beş onu anlamaya çalışıyoruz. Otomotiv sektörü zira iki bin on dörde biraz sert frenle girmişti. Sonrasında ne olacak derken en azından yüzde on dörtlere geldi. Kasım ayı itibariyle daralmanın, o sert frenin oranı. E, neler olmadı ki dediğimizde kur ve faiz oranlarında yükseliş, otomobilde Ö T V artışı, B D D K'nın kredi, otokredilerinde işte peşinat ve vadeyi e, düzenlemesi, büyümede ivme kaybı ve devamında saydıklarımız var. E, ne dersiniz? E, bir yedi yüz bine takılmışlık mı söz konusu? Kimi e, markalar bunu sarı alarm, turuncu alarm diye de adlandırıyorlar.
Evet.
O yedi yüz bin e, bandından nasıl kurtulabiliriz?
Biz tabii. Şöyle diyelim, iki bin on bir yılında sekiz yüz altmış dört binlik bir satış görmüştük. iki bin on ikide yedi yüz yetmiş yedi, iki bin on üçte sekiz yüz elli üç, işte Kasım sonuna kadar altı yüz doksan bin, Aralık'ta yüz otuz bin gibi bir seviyelerde olsa e biz gene geliyoruz yedi yüz elli bin seviyelerine. Hı hı. Dolayısıyla o takılmışlık dediğimiz şu geçtiğimiz bu seneyi de içine koyarsak bir beş senenin içinde bir senesi sekiz yüz elli, onun aşağısı yedi yüz elli, yedi yüz gibi bir rakamlarda devamlı gidip geliyoruz. Tabii bu sektörde e, ve piyasada da bir reel bir büyümenin olmadığını gösteriyor. Belki hani sizlerin alarmdan kastettiği o olsa gerek. E, bir e, tabii ki büyümede bir yere sektör şu anda takılmış vaziyette. Tabii ki bu yeni iş olanakları, yeni yatırımlar gibi e, gündemimizde olması gereken konuları e, çok da ortaya getirmiyor maalesef. E, bu senenin başında senenin ilk günüyle beraber başlayan e, bizler yılbaşı kutlamalarını yaptık da yatağımıza yaptık. bir Ocak günü bir, birden vergi artışıyla kalktık biliyorsunuz. E, ve otomobil kredilerinde de sınırlamalar bu piyasayı tabii ki aşağı doğru ilk aylarda yüzde yirmi beş gibi, yüzde yirmi sekiz gibi bir daralmayla başladık seneye. Ama onun sonrasında da işte seneyi tahmin ediyoruz ki e, şurada da bir on beş gün süre kaldı. yüzde on dört gibi bir daralmayla bir evvelki seneye göre yedi yüz elli bin seviyesinde kapatacağız.
Evet, yirmi iki Aralık'tayız. Şimdi Aralık kampanya demektir. Otomotivde en canlı ay olması gerekir. Bunu yaşıyor musunuz?
E, model yılı ile takvim yılı eşitlendiğinden beri son iki senedir e, Aralık'ta görülen o büyük artışlar birazcık senenin ilk günlerine doğru sarkar oldu. Dolayısıyla o eski meşhur aralıklar e, artık kalmadı. Ama tabii ki sene sonu bir hedeftir. E, yapılması gereken bir takım işler var. Onların yapılması için bir de son zamanlarda ya vergiler artacak mı, artmayacak mı, artacak mı, artmayacak mı? Bu laf dinlendikçe dinlendikçe talebi de birazcık işin açıkçası öne doğru çekiyor. Bir de üzerine
Aslında açıklamalarla birlikte, yani mesela lükse e, ek vergi mevzu çok konuşuldu. Sonrasında hatta on beş Ekim'de bütçeyi bağlarken Maliye Bakanı böyle bir çalışmamız yok demişti. Sonrasında işte yeni eylem planıyla, işte gümrük duvarlarının yükselmesiyle, daha öncesinde alınan tedbirlerle birlikte bunu çok konuşur olduk aslında.
evet.
Bu hani lüks bir segmenttir ama diğer türlü ithal e, ürünlere karşı peyderpey gelmeye başladı.
Şimdi şimdi lüksten kasıt ne, ona bakmak lazım. Eğer lüks dediğimiz şey baz fiyatı yüksek olan otomobillerden bahsediyorsak zaten şu anda iki bin C C'nin üzerindeki vergiler yüzde yüz kırk beş Ö T V üzerine K D V geldiği günden beri piyasanın sadece ve sadece yüzde dördüne oturdu burası. E şimdi Türkiye biliyorsunuz Gümrük Birliği'nin içerisinde Avrupa Birliği ile beraber.
Hı hı.
E, bu Avrupa Birliği'ne geçiş de olması gereken adımlardan biriydi, bu oldu. Yani serbest rekabet geldi Avrupa ile beraber. Sadece evet eskisinden daha fazla otomobil ülkemize gelmeye başladı ama e, bakın bu sene otomotiv sektörü toplamda üç milyar dolar gibi bir fazla verecek. Hani hep deniyor ya otomobil sektörü e, günah keçisidir diye cari açın. Halbuki öyle olmadığı görülüyor. Hemen arkamızda bir bakalım, Rusya var hemen kuzeyimizde. Rusya evet gümrük duvarlarını ördü. Otomobil fabrikaları vergi avantajından dolayı oraya geldi. Ama geçen hafta itibariyle dört tane üretici bir kur yükselmesinden satışlarını durdurdu Rusya'da. Demek ki gümrük duvarı çözüm değil hiçbir şeye. Bu örneklerin iyi görülmesi gerekiyor. Biz de önemli olan Türkiye'nin rekabetçi yapısının yanı başındaki Avrupa ile beraber korunması ve iç piyasanın gelişimine devam etmesi. Sizin o biraz evvel söylediğiniz o yedi yüz elli binlik seviyelerden bizim aslında potansiyeli Türkiye'nin baktığınız zaman bir milyonun, bir buçuk milyonun altında değil kesinlikle. Otomobil sahipliği ülkemizde bin kişiye yüz kırk seviyelerinde. Doğu Avrupa'da üç yüz elli seviyelerinde, Batı Avrupa'da altı yüz elli, Amerika'da işte herkese bir araç düşüyor bin seviyelerinde.
Evet, burada dediğiniz örnek önemli aslında, Rusya pazarı. Yani Rusya'nın yaşadıkları ve bize yaşatabilecekleri, ilk başta Batı'ya ambargoyu, e, o, o postasını koyduktan sonra otomotiv sektöründe de umutlar olmuştu. Özellikle üreticiler için tabii ki ihracat noktasında E, Türk otosuna vize çıktı mı diye biz hatta yayınlarda yaptık. E, o kapı açılmadan mı kapandı? Şimdi iki yıl kriz diyor Putin. Diğer yandan siz örnek verdiniz. Bir kur hareketiyle, rublenin o değer kaybıyla dört marka evet üretim yapmaya başladı ama hemen satışı da durdurdu dediniz. E, bu nokta itibariyle ne diyebiliriz?
Evet.
Rusya o
Yani mesele mesele gümrük duvarlarını örüp yarı monte, yarı demonte bir şekilde burada parçaları getirip Türkiye'de yapmak değil.
iki yıl krizi.
Bir kül olarak yan sanayisiyle ana sanayisinin ve bunun da lokomotifi olan pazarının evvela bir ülkenin gelişmiş olması lazım. Pazar olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Sadece pazarı yapabilmek için bu bir otomobil sahipliği bir süreç. Yani otomobil nasıl yapılıyor, nasıl alınıyor, nasıl kullanılıyor, nasıl vergilendiriliyor. Ondan sonra da nasıl tabiri caizse ölmesi gerekiyor bunun. Bizde aşağı yukarı bu sürecin tamamı belli, fakat bir otomobilin öm- ömrünü tamamladıktan sonra nasıl ortadan kaybolacağı konusu sadece bir kanunla ömrünü tamamlamış araçların bir tebliği var. Onunla beraber ortada ama bunun realize olabilmesi için ortada bir ekonomik gereklilik yok, gerçeklik yok. O da alınırken çok yüksek ödenen vergilerle zaman içerisinde nerelerdeyse sıfırlanan motorlu taşıt vergilerinin düşmüş olmasından kaynaklanıyor. İşte e, sizlerle de konuşuyorduk. yirmi beş yaş, yirmi yaş üstü e, araçlar, şu anda trafikte dolaşan araçların yüzde yirmi beşinin üzerine geldi iki bin on üç senesinin sonu itibariyle. Bu şu anda kurgulanan ve uygulanan e, özellikle vergi sisteminin yanlış olmasından dolayı kaynaklanıyor. Yani motorlu taşıtlar vergisinin öm, ö, aracın ömrü e, ileriki yıllara geçtikçe tamamen sıfırlanmasından dolayı. Dolayısıyla biz cari açık diyoruz. kırk beş milyar dolar cari açığımız var diyoruz. Bunun biliyorsunuz neredeyse yüzde yüzü enerji sektöründen geliyor ama e, biz de bu eski araç parkıyla daha fazla yakıt yakmaya da devam ediyoruz bir taraftan.
Evet, bir şekilde trafikten çekilmesi lazım ki trafik de biraz rahatlasın. Ondan sonra hiç değilse daha e, cari açık için dost bir trafik çıksın karşımıza. Çünkü orada zaman kaybederken yakıt tas, e, tasarrufundan hiç bahsetmiyoruz. İsrafın önlemesi, önlenmesi gibi bir başlık vardı. Zira eylem planını açıklarken Başbakan Davutoğlu'nun söylediği. Şimdi vergi vergi dedik. Orada da şöyle bir e, O D D raporundan aldığım not var. on bir ayda satılan araçların yüzde seksen üç virgül seksen ikisi, yüzde seksen dördü diyelim. Yine vergi oranı düşük segmentler oldu. Yani vergi düşükse fiyatı da düşük oluyor ve e, tüketici satın alabiliyor. Sedan mı en çok satıyor?
Ee, en çok piyasanın yüzde seksen beşi bin altı yüz C C ve altı olan otomobillerde oluyor. Biliyorsunuz ülkemizde vergilendirme E, motor hacmine göre yapıldığı için dolayısıyla bin altı yüz cc ve altındaki otomobiller. Bunun içerisinde işte hatchback dediklerimiz var, sedan dediklerimiz var, crossover dediklerimiz var. Ee, bu da tamamen vergi biliyorsunuz bir emtianın e, fiyatını belirliyor. E, vergi ne kadar yüksek olursa alınabilirlik, ulaşılabilirlik de bu bir o kadar zor oluyor.
Evet. Şimdi arkadaşlarım da ekrana yansıttılar. Otomotiv on bir ayda neden yüzde on dört daraldı? Biraz önce dediniz ya, biz yılbaşını kutladık. Sabaha bir ocağa bir uyandık dediniz. Şimdi bu bir ocağa nasıl uyanacağız? Ben onu soracağım. Tüketici nasıl uyanacak? Kur artışları var. Kur zammı şeklinde mi uyanacak? Sektör e, siz de her ne kadar aman konuşmayalım, konuştukça kendimize çekiyoruz dediniz, vergi artışı o bilinmez bir şey sonuçta, kamu iradesi.
Evet, evet.
Ama tüketiciler bir Ocak iki bin on beş sabahını uyandığında neyle karşılaşabilir? En azından otomobil, e, hafif ticari araç etiketi açısından, sizin e, hesaplamalarınız açısından bir kur zammı yola çıktı mı?
Vallahi şimdi tabii benim bütün markalar adına böyle bir şey söylemem mümkün değil. Sadece tahminlerde bulunabilirim. Her markanın kendine göre bir hesabı var e, ve izlediği bir yol var. İşte elindeki e, envanterin e, değerine bağlı, ne kadar satıcı olmak istediğine bağlı, biraz da tüketicinin ne kadar alıcı olmak istediğine bağlı. Aslında geçtiğimiz aylarda işte C N B C'nin tüketici güven endeksi de biz de takip ediyoruz.
Evet.
Diğer endeksler gibi. Orada bir hafif bir yumuşama var tabii ki. Bu talebi birazcık baskılandırdı. E, fakat bunun üzerine kısa e, zaman dilimleri içerisindeki kur artışları her zaman otomotiv satışına olumlu etki etmiştir. Sadece kısa bir süre için. Onun sebebi de bir zenginleşme efekti. Yani döviz tevdiat hesabı olan vatandaş bir taraftan baktığı zaman yani otomobilin fiyatları da aynı seviyede duruyor. Ee, yani fena değil, biraz zenginleştim galiba diyor. Bari bunda bir harcama yapayım diyor ama bu çok uzun sürmüyor. Sadece işte bir iki aylık bir zaman. E, bu en son döviz yükselişi de e, sene sonu tam kampanyaların olduğu zamana da denk gelmesi itibariyle bu sene e, tahmin ettiğimizin, sene başında tahmin ettiğimizin biraz üzerinde bir Aralık ayı yaşayarak geçireceğiz. Ama bu demek değildir ki gene geçen seneye göre küçülme e, gene yüzde on üç on dört seviyelerinde düşüşle e, seneyi kapatacağız diye düşünüyoruz. Ha, yılbaşının ertesi günü bir Ocak'ta neye kalkar tüketiciler? İnşallah yeni bir vergi zammına kalkmazlar diye düşünüyorum. Dilimizi ısıralım ama. Ee, ve e, Bu iki bin on üç modellerle ilgili de kampanyaların, iki bin on dört modellerle ilgili kampanyaların da iki bin on beşin ilk birkaç ayında devam edeceğini düşünüyorum.
Peki. Ee, biz de dua edelim diyorsunuz. Hani vergi zammı olmasın ama diğer yandan baktığınızda enteresan bir şey aslında. Kur artınca acaba otoya talep azalır mı diye düşünüyoruz. Siz tam tersi açıdan değerlendirdiğiniz döviz e, mevduat hesapları olanlar oradaki o e, dönemsel zenginleşmeyi hemen bir talep olarak bir iki ay içerisinde karşımıza getirdiler diyorsunuz.
Evet, çok kısa bir süre için. Çok kısa bir süre, evet. Çok kısa bir süre.
Orada da yine şey mi geçti karşımıza? Hangi segmente aldığımız, biraz önce konuştuğumuz o, o talep üzerinden mi geliyor, daha farklı üst segmentte bir talep mi geliyor? Bunu ayrıştırabiliyor muyuz?
Tabii e, yani şu anda onu ay sonunda söyleyebileceğiz. Rakamlar açıklandığı zaman görebileceğiz onu ama e, tabii ki şu anda e, operasyonel kiralama piyasası oldukça yükseliyor.
Doğru. Sinyali.
Payı e, yüzde ellilerin üzerine çıktığını görüyoruz biz.
Öyle mi?
Toplam Türkiye'deki talepte artık Almanya gibi, İngiltere gibi bir ülke olmaya başladık otomobil kullanımında. Çünkü insanlar otomobili artık e, alıp da e, ben bunun üzerinden çok büyük değer kaybedeyim, şey değer kazanayım dan geçti artık, inşallah değerini kaybetmem ve ben bir kullanım için ne ödüyorum'a bakmaya başladı. E, dolayısıyla bir o, operasyonel kiralamada bir finansman imkanı getirdiği için ortaya aylık ödemelerle o, o piyasa bayağı o, e, yüzdesel olarak artmaya başladı. Her ne kadar genel e, toplam talep biraz aşağı geliyor olsa da e, o segmentte birazcık yükselme var. E, operasyonel kiralamaların da e, yenilemeleri, firmaların yenilemeleri de genellikle Aralık ayına denk geliyor. Dolayısıyla onun için böyle bir Aralık ayında hafif bir hareket varmış gibi gözüküyor ama asıl işin rengi Ocak, Şubat, Mart senelerinde çıkar.
Belli olacak.
Önümüzdeki senede de e, bu senenin e, herhangi çok büyük bir değişiklik olmazsa çok e, böyle aman aman fevkinde bir sene yaşayacağımız konusunda da çok ümitli değiliz maalesef. <laughs>
Aynı viteste mi gidilecek, biraz vites mi küçültülecek yoksa tam tersi?
Ekonomik büyümeye bağlı. Eğer biz ekonomik yani ekonomik, kur bu seviyelerde olur da ekonomik büyüme de yüzde üç dört seviyelerinde olursa belki böyle bir çok sınırlı yüzde üç dört gibi bir e, artış belki görürüz. Onun dışında bu seviyelerde önümüzdeki seneyi de planlarız diye düşünüyoruz.
Kur öngörünüz nedir?
<laughs> Onu ben bilemiyorum ama yani e, çok yükseleceğini tahmin etmiyoruz. Biz kendi açımızdan değerlendirmeler yapıyoruz. E, çok yani bu senenin Sonundaki seviyeleri tahmin ediyorum ki önümüzdeki senede de ortalamasında görürüz diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi çarşamba günü önemli çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı için toplanacak, yılın son toplantısı ve ne karar alacağı önemli. Ee, Amerikan Merkez Bankası sabır dedi. Mart'taki toplantıya dikkat çekti. Böyle olunca otomotiv sektörü olarak merkezden nasıl bir haber bekliyorsunuz?
E, faiz düşüşü tabii ki e, satın almayı kolaylaştırdığı için talebe olumlu etkisi oluyor. Fakat bunun e, ekonomik büyümeyle desteklenmesi lazım. Yani ekonomik büyüme olmadan faiz düşüşü yaptığınız zaman e, tüketici kendi adına zenginleştiğini hissetmediği ve ileriki dönemlerde de daha fazla iş güvencesi hissedip de e, harcama, ileriye dönük harcama yapabileceğini gözüne kestirmediği zaman faiz düşüşünün e, çok fazla büyük bir etkisi olmuyor maalesef.
Biraz kur etkisi daha fazla gibi değil mi?
Kur etkisi de asıl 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 ekonomideki büyüme etkili oluyor.
Çok net bir şekilde. Geleceğe güven.
Geleceğe güven, evet.
Evet. Şimdi aslında biraz önce de konuşmuştuk ama ayrıntılı olarak bir grafiğiniz var. Onun üzerinden konuşacak olursak şu hurda araç e, parkına baktığımızda yirmi yaş üstü araçların yıllara göre dağılımı dediğimizde yüzde yirmi beşi aştığını görüyoruz iki bin on üç itibariyle. iki bin on dörtte ne kadar daha aşılmış olabilir?
Ee, bu seviye iki bin on dörtte de yüzde yirmi yedi yirmi sekiz seviyelerine çıkar diye düşünüyoruz. Çünkü havuzun içerisine devamlı yeni araç geliyor. Her sene işte yedi yüz bin seviyesinde araç geliyor. Fakat kullanım maliyeti nerelerdeyse sıfırlara doğru gelince yaşlı araçların orada her zaman bir ekonomik değer oluyor ve bunlar e, tabiri caizse havuzun altındaki kirli suyu akıtması için bir deliğinin olması lazım. Bizde o delik eksik. O deliğin bir açılması lazım. Yani bir evet hurda sistemi var. Ömrünü tamamlamış araçların trafikten nasıl çekileceğine yönelik bir yönetmelik var. ÖTA merkezleri açıldı. üç dört tane özel sektör şirketi buralara büyük yatırımlar yaptı. Bunların nasıl işleyeceğiyle ilgili distribütörler, markalar ve e, yetkili satıcılar sorumlu kaldı herkes üzerine. Fakat ekonomik gerçeklik olmadığı için bu iş çalışmıyor. Yani Türkiye'de her sene ÖTA merkezlerine teslim edilen araç sayısı, yani yedi yüz bin yeni araç gelirken, yedi yüz elli bin yeni araç gelirken sadece bin beş yüz iki binlerde sınırlı kalıyor. Komik değil mi? Olabilecek gibi bir şey değil. Bunun içinde bir muhakkak bir hurda teşviğinin verilmesi lazım. Yani sadece burada efendim yaşlı araç parkının e, vergilerini yükseltelim, bu yolla tüketici cezalandırılsın e, veya işte birazcık teşvik edilsin ve bu yolla araçlar yoldan çekilir diye düşünürsek bu büyük bir yanlışlık olur. Bu olmaz. Çünkü zaten yaşlı araçlardan şu anda maliye motorlu taşıtlar vergilerinin birçoğunu toplayamıyor.
Evet.
elli lira olan vergiyi siz üç yüz elli lira yaparsanız zaten alamadığınız vergiyi hiç alamazsınız. Dolayısıyla buraya bir ekonomik teşvik mekanizmasının korunması lazım. Yani hurda aracını getir, işte şu kadar lirayı al, bunları al, öte merkezine götür, bertaraf formunu al. Buna herkes, işte bakanlıklar, e, sektör, tüketici e, bir arada taşın etinin altına parmağını koyup bir e, şey ortaya getirmesi lazım, sistem ortaya gelmesi lazım.
Evet, geçmişte yaşananlar, şimdi yaşanması gerekenler. Burada araç teşviği çok konuşulan bir konudur değil mi otomotiv sektöründe? Aslında bir şöyle çok konuşulan dediğimizde şimdi kelime olarak, ad olarak da yanlış söylüyor olabilirim. Bir e, otomotiv sektörü bir rapor, bir program kamuyla birlikte hazırlamıştı. Önümüzdeki dönemlere dair iki bin yirmi strateji belgesi, tamam.
Evet, strateji belgesinden bahsediyorsunuz.
<laughs> Bazen canlı yayında kelimeler gelmiyor.
Tamam.
Strateji belgesi ne oldu?
Evet. iki bin on bir yılında devreye girdi. Bir takım kararlar alındı. Biz de çok ümitlenmiştik. Ee, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın e, idaresinde birçok kamu kuruluşunu, özel sektörü, Milli Eğitim Bakanlığı'nı bile işin içerisine alaraktan sektörün gelişimi için e, markaları, üretim yapanları, yan sanayi, satıcıları, herkesi içine alan e, bir strateji belgesi e, yaratılmıştı.
Hı hı.
Bunun da aksiyon planları vardı. Maalesef bu aksiyon planlarının e, birçoğu yerine gelemedi. İşte yenilenecek e, denildi iki bin on dörtte son bulduktan sonra o arada kabine değişikliği oldu gibi biraz kadrolarda da değişiklik oldu. Biz de yenisine çalışmaları yapılıyor. Dört gözle bekliyoruz. Bu sefer öyle olmasın istiyoruz.
Değil mi?
Ee, biz de bir e, bu işin içerisinde günlerini veren, e, sermayesini risk eden insanlar olarak, buralardan ekmek yiyen insanlardan herkes e, bir strateji belgesinin önemi şurada aslında. Bir eforu bir merkez ortasında toplayıp hep beraber çalışabilmenin yol haritası aslında bu.
Hı hı.
E, hepimiz istiyoruz, dört gözle bekliyoruz.
Belki kaldığı yerden devam etsin diyorsunuz. iki bin on birden e, iki bin on beşe geçerken dört yıllık bir kayıp var aslında.
Evet.
Şimdi e, son bir iki dakikamız içerisindeyiz. İkinci eli biz bu sene çok konuştuk aslında değil mi? E, fiyat artışları, o değişimler, ikinci el piyasası diye bir piyasa tekrar canlandı. Tekrar fiyatları konuştuk. Hatta e, yatırım aracı mı oldu yeniden diye bile konuştuk. Biz yayınlarda çok net hatırlıyorum. E, son durum nedir? Hala fiyatlarda artış var mıdır? Talep hangi yöne geliyor? Sıfıra mı? İkinci ele mi?
Şöyle çok basit düşünün. Siz ekonomistsiniz. Yılbaşında birinci günü vergiler arttı.
Yeni otomobil sahipliğinin maliyeti yükseldi. Bir de bunun altında ikinci el var. Bunların fiyatları da, vergileri de, kullanım vergileri de, motorlu taşıtlar vergilerinde de hiçbir oynama olmadı. Ne oldu otomatikman? Onların değerleri de yükseldi. Dolayısıyla gene bir zenginleşme faktörü. Yani alafranga tabiriyle bir wealth effect çıktı ortaya. Aa, ikinci otomobiller, ikinci el otomobiller de para eder oldu. Stoğunda olanlar iyi kar etti bunlardan. Ama tabii bu da geçici sürelik. Bununla beraber kur artışı ile beraber birazcık fiyatlar da hafif hafif yukarıya tırmanınca ikinci el pazarı da böyle bir canlanmış oldu. Ama şimdi e, senenin ikinci yarısından sonra kur biraz daha aşağıya gidip de genel fiyat seviyelerinde biraz daha aşağıya gelmeye başlayınca bu sefer o e, ikinci el piyasası da biraz hafif yavaşlamaya başladı. Mesela e, biraz gözlemliyoruz ki özellikle e, Kasım ve Aralık ayında e, kampanyalarla onunla bununla birazcık ikinci el pazarı gene hafif e, yumuşamaya <laughs> başladı.
Peki, peki. Bakalım süreç nasıl işleyecek? bir Ocak iki bin on beşe nasıl uyanacağız ve sonrasında neler yaşayacağız? Umarız iyi senaryo kazanır diyoruz. İş için, istihdam için son derece önemli.
İnşallah.
Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bayraktar, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi seneler diliyorum bu vesileyle.
Teşekkürler, teşekkürler. Evet, nasıl bir sabaha uyanacağız bir Ocak iki bin on beş itibariyle bunu çizmeye çalıştık aslında e, Sayın Bayraktar'la anlamaya çalıştık ve e, kur artarken geçici de olsa bir zenginleşme artı zenginleşmeyle de bir iki ayda otoya artı talebin geldiğini de öğrenmiş olduk. Tüm bunlar dile geldi iş dünyasından da ve sonuna geldik. Umarım yarın iyi haberler gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vakıf.